İzmir Radyosu Çok Sesli Çocuk Korosu yer alıyor. Haydi bakalım. Onlar yavaş yavaş yerlerini alsınlar. Çatılar açılsın. Ben de yavaş yavaş onları sizlere anlatayım. Efendim, T R T İzmir Radyosu Çocuk Korosu bin dokuz yüz seksen üç yılında kurularak çalışmalarına başladı. T R T Çocuk Koroları'nın kuruluş amaçlarına uygun olarak bir repertuar ve ortak bir söyleme biçimi oluşturdular. Koromuz radyo ve televizyon programlarının yanı sıra eser kayıtları da gerçekleştirdiler. Verdikleri konserlerle İzmir'de bu daldaki çok önemli bir ihtiyacı da büyük ölçüde karşılamış oldular. Koromuz iki bin altı yılında Bulgaristan'ın Gorna kentinde düzenlenen dördüncü Uluslararası Dağ Şarkıları Festivali'nde birincilik ödülü almış bir koro. Ayrıca çeşitli yıllarda katıldıkları şenliklerle koro tanısı ve entonasyon başarı ödülü, Nevit Kodallı Özendirme ödülü, çocuk şarkıları yorumlamada başarı ödülüne de layık görüldüler. T R T İzmir Çocuk Korosu'nun çocuk müzikleri repertuarında yaklaşık yüz elli seslendirilmiş eserleri bulunuyor. Değerli arkadaşlarımızı bugün Kuş, Kitap Aldım Kendime, Vatanım, Yüksek Dağlar, Çocuklarımız El Ele Verdik ve El Ele parçalarıyla dinleme şansı bulmuş olacağız. Güzel güzel yerlerini alıyor hepsi. Alkışlarınızla bizler de onları uğurluyoruz. Ve kıymetli şefleri Sayın Müge Sever'i sahnemize arz ediyoruz. Keyifli bir dinleti olsun. Hepinize başarılar olsun. Görüşmek üzere.
Cik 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 cik. Ne güzel cik cik ötüyor kuş, yiyecek bir şey arıyormuş. Ne güzel cik cik ötüyor kuş, yiyecek bir şey arıyormuş. Kanadını pır pır çırpar, yemeğini yerden yakalar. Kanadını pır pır çırpar, yemeğini yerden yakalar. Cik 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 cik.
Cik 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 cik. Ne güzel cik cik ötüyor kuş, kediye şakalar yapıyormuş. Ne güzel cik cik ötüyor kuş, kediye şakalar yapıyormuş. Uçuyor özgür, özgür, yuvasını bozma, üzülür. Uçuyor özgür, özgür, yuvasını bozma, üzülür. Cik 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 cik.